Abi ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım. Ricamız sizden buradan mecliste söyleyeyim, bizim vekillerimiz söyleyeyim. Millet açtır aç, iş yok, güç yok, yatırım istiyoruz, yatırım. Millet fakir fukara vallahi bir yok, ekmek millete hasrettir. İş istiyoruz, yatırım, yatırım bu millete. Oy bizden aldı mı Ankara'ya gidecek, koltukta oturacak. Kandırmak olmasın, gerçek olsun. Kaç aç karnı insana yapacak? Millet perişan olmuş, perişan. Bu memlekete sahip çıkması lazım. Yatırım olsa kardeşim. Biz devlette iş bekliyoruz, ekmek bekliyoruz.
Ne bileyim ben zam, <laughs> her taraf zam bilmiyorum.
Niye bu kadar zam oldu?
Ne bileyim ben, oluyor işte.
Normal mi?
Devlet maaşa zam yapıyor, vatandaş da şeylere zam yapıyor. Her çözüm yok, hiçbir şey.
Çözüm nerede abla? Vatandaş bunu yaşamak zorunda mı?
Böyle bu düzen böyle gider. Türkiye böyle gelmiş böyle gider. Değişmez.
Zamlar şu anda çok etkiliyor bizi. Reise inandık, bir kere daha oy verdik ama yanlış mı yaptık, doğru mu yaptık bilmiyoruz. Fakat e, inşallah düzeltir.
İnanıyor musunuz abi düzeltebileceğine?
Ya şu anda zor gibi ama aynen.
yirmi sekiz Mayıs'ta Erdoğan mı dedi? Bugün seçim olsa tercihiniz ne olur?
Kesinlikle hayır.
Vermez misiniz?
Vermeyiz.
Peki kararınızı değiştiren ne oldu? Sadece zamlar mı?
Son zamlar, bir de her dönemde aynı şeyleri yapıyor mesela. Ya işte seçimden sonra düzelteceğiz. Seçimden ön- öncesi bir sürü şeyler vaatlerde bulunuyor ama bu zamana kadar bütün oylarımızı reise verdik ama reis bizi yanılttı yani son zamanlarda.
otuz bir Mart'ta yerel seçimler var biliyorsunuz. Erdoğan dedi ki otuz bir Mart'ta da bir atlatalım düzelecek dedi. Bu nasıl değerlendirilir?
Bence kesinlikle inandırıcı değil.
otuz bir Mart'ta verir misin A K P'ye?
Mümkün değil. Ver, sağ, sağ, sağ.
Teşekkür ederim.
Zam mı? Çok güzel. Uçuyoruz. Bak uçaklarda şey uzayda hem de ne güzel.
Şahlanıyor musun?
Şahlandık gittik. Uzayı da geçtik artık.
Nereye gidiyoruz abla?
Nereye gittiğimiz belli değil. Nereye gittiğimiz belli. Bir kilo pirincin kilosu elli milyon. Bak şimdi ucuz nere varsa oraya gidiyorum. Şahlanıyoruz biz. Uzayda daha arsa aldım biliyor musun? Bir tane de ev aldım. Orada gidiyorum. Çocuğumun kısmetini de Suriyeli vatandaşlarına yedirmesin. Gençimi öğrenci ben okuturuyorum, üniversite öğrencimi. Onun geleceği de Suriye çocukları şey, Suriye'ye geleceklerini yediriyor. Helal etmiyorum hakkımı da.
Bunlara bizim devletimiz her türlü imkanı tanıdı. Dükkan, dükkan açıyorlar.
Niye kaçıyorsun?
Bu tarafa geçsene sen.
Şimdi biz süreli olduk için bir dakika. Sen, sen bir dakika. Sen Müslüman değil misin? Müslüman değil misin?
Seni ilgilendirir mi birisi Müslüman olmak?
Tamam. Beni ilgilendirmez.
Ben Türk bayrağının altında yaşıyorum. Tam benim kimliğimde Türk bayrağı var. Tamam mı?
Sakin olalım mı ablam? Sakin olalım.
Ben Hataylıyım.
Dinleyelim.
Nereli olursan ol bana Müslümansın diye soramazsın sen.
Tamam. Yo sorabilirim. Çünkü çünkü Müslüman kardeşiz. Müslüman da kardeşiz.
Seni ilgilendirmez ki ama kimin Müslüman.
Tam beni ilgilendirmez.
Müslüman değilsin oğlum.
Ama Müslüman Müslüman olsaydı böyle bir şeylere karışmazdı. Suriyeli olduğu için yoksa Türk olduğu için. Yani böyle bir şey ayıptır. Bak sen yaşıyorsun, sen nasıl yaşıyorsun? Biz de sizin gibi yaşıyoruz. Siz bizim yerimde olsaydı bizimle bizim ülkemize gelirsiniz. Biz böyle bir şey di diyer miydik?
Barınmazdınız ülkenizde.
Diyer miydik abla?
Barındır.
Ya abi boş ver. Ya boş ver ya.
Çocuğun üstüne gitmeyeyim, bir şey soracağım.
Sizin devletiniz bizi barındırmazdı.
Allah çocuğun üstüne gitmeyeyim, tek başına bir şey sakin sakin gidelim.
Yok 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 bir sıkıntı yok. Ben ben üzülmem.
Savaş.
Yaşlı bir insan, ben bir şey demem. Ben mi savaşayım?
Savaşın, memleketinizde durun.
Büyüklerimiz savaşsın.
Büyüklerim yok, sadece babam var. Benim abimler öldü orada. Tek ben kaldım. Ben şimdi ne yapayım orada? Benim abiler şehit gitti. Ben ne yapayım şimdi?
Biz de burada bak perişanız yani.
Ben gidip savaşayım mı yedi yaşında, sekiz yaşında?
Ben sana
Ben şimdi buradan büyüyeceğim, burada büyüyeceğim, gidip askere, hemen askere, ben, ben size beklemem. Burası benim, ben burası yaşıyorum, burası benim vatanım oldu. Yani buraya büyüyünce gidip hemen savaşacağım ben, beklemeyeceğim. Burası benim vatanım.
burası senin Sen burada barıntısın, vatanın değil senin.
He, benim vatanım, vatanım. Madem benim...
Sen buraya sonradan geldin.
Sonradan niye geldim?
Biz burada doğduk, burada büyüdük.
Tamam. Ben, ben de buraya doğdum. Abiler öyle şehit öldü. Ben de buraya doğdum.
Allah bu vatanda yetişip de ihanet edenlerdense bu vatanı benimseyenler daha iyi değil mi? Bunları benimsememiz gerekmez mi?
Ya
İstisnalar çıkmıyor mu arada, öyle sorayım size.
benimsiyor ama hainlik var yani işin içinde.
Belli ki düzgün bir insan.
Onlar buraya mecbur kalmış, buraya gelmiş. Ama biz burada kötü durumdayız. Biz burada mağduruz.
Bunun sorumlusu bu çocuklar mı?
Önüne geleni tabii. Bunlar buraya kendisi gelmedi herhalde. Bunları devletimiz aldı buraya getirdi. Bunlar buraya kendi gelmedi ki. Hiç iyi değil yani. Bir doktorumuza gidemiyoruz. Bir ilacımızı alamıyoruz. Bir haftadır reçetem elimde, ilacımı alamıyorum. İstediğimizi alamıyoruz. Perişan durumdayız. Yetimim var. Evlendireceğim. Yuva kurmak istiyorum. Kuramıyorum. Hangi varlıktan yuva kuracağım? Ne yapacağım?
Hastanelere randevu bulamıyorum dediniz. Her yere
Hayır, ben özele gidiyorum. Sigortam da yok şu an. İlacımı alamıyorum. Yeri geliyor muayene olamıyorum. Hastayım, soğuk algınlıyım. Gidip bir muayene olamıyorum. Hastaneye gittim, sekiz yüz milyon saron, iki yüz milyon muayene. Ben nereden getireceğim?
sağlık ücretsiz de abla, öyle diyorlardı.
Yo, nerede ücretsiz? Akşam eşim fenalaştı. Bir milyarı huzurda bıraktık geldik. Yok canımızdan. Bu ne yani? Hırsızlık mı yapalım? Fahişelik mi yapalım? Adam mı vuralım? Ne yapalım? Yaptığın zaman da yaptın diyor. Devlet içeri atıyor. Ya yediğimiz bir makarnaydı, onu bile yiyemiyoruz ya. Bu böyle bir şey var mı ya? Kira olmuş on milyar. Tapusunu mu veriyorlar? Kira mı veriyorlar? Ne veriyorlar?
Keşke on milyar olsa, on üç, on dört, on beş gidiyor.
Ne yani bu ya?
Vatandaş nereye kadar bununla mücadele etmek zorunda?
Ne yapacağız bilmiyorum yani.
Çözüm nerede?
Bir çözüm yok bu gidişle, çözüm yok. Millet vallahi intihar edecek herhalde. Ne olacak bilemiyorum yani. Başımızda doğru düzgün bir devlet yok ki.
Düzeltirse Erdoğan düzeltir diyorlar.
Bilemiyorum yani. Artık sahibin vicdanına kalmış. Bir şey diyemiyorum.
Devlet vicdanla mı yönetilir yoksa bilimsel yollarla mı yönetilir?
Vicdanla. Vicdan meselesi.
Vicdanın olduğunu düşünüyor musunuz?
Düşünmüyorum. Vicdan olmuş olsa bunlar böyle olmaz. Bu şekil olmaz yani.
Peki Erdoğan dedi ki otuz bir Mart'ta yetkiyi verin, otuz bir Mart'tan sonra düzeleceğiz dedi. Bunu nasıl değerlendirirsiniz?
Vallahi ben çok duydum böyle kelimeleri de hiçbir şey düzelmiyor. Daha kötü oluyor, daha iyi olmuyor.
Yakın zaten.
Bir simit on milyon olur mu? Geçen yedi liraya aldım. Geçen misafirim geldi on liraya aldım. Böyle bir şey olur mu ya? Ya perişan durumdayız yani.
Zamlar etkiliyor mu efendim?
Evet, etkiliyor tabii ki. Ocak, ocağımızı yaktı zamlar. Aç kalacağız bu gidişte. Oh.
Aç insan yok diyorlar ülkede. Zamlar etkilemiyor, normal diyorlar.
Onu ya konuşan yalan konuşuyor bence. Çok yalan konuşuyor. Biz maaş, asgari ücretle çalışıyorum. Ay sonunu getiremiyorum. on bir dört yüz yaptı ama hiçbir faydası yok.
Yeterli olmuyor mu bu miktar?
Yok, ne yeterlisi. Doktora gideceğim, gidemiyorum.
Özel doktora gidemiyorum ya, düşün. Bir ekmek kaç para olmuş? Fasulye olmuş yüz lira. Her şey pahalı. Her şey pahalı. on bir dört yüz hiçbir şeye yetmiyor. Bir de kira versek ne olacaktı? on beş, on altı, on yedi, on sekiz, yirmi beşe kadar kira var. Ne olacak bu halimiz? He? Bu ülkeden kaçıp gidelim o zaman.
Peki neye bağlıyorsunuz bu kadar?
Biz mülteci olduk burada. Suriyeli daha bizden güzel geçiniyor. Ne yapacağız?
Niye böyle oldu efendim?
Devletimiz sağ olsun. Ona çok güzel teşekkür gönderiyorum.
Peki vatandaş bu kadar zorlukla başa çıkmak, mücadele etmek zorunda mı sizce?
Bak. Size bir şey söyleyeyim mi? Bizim devletimiz Tayyip Erdoğan şu marketleri bir baksın ya, bu fiyatlar niye böyle? A yüz bir, Şok, BİM, bütün esnafları gezsin, baksın, dolaşsın, bizleri düşünsün. Bu fiyatları biraz indirim yapsın. Ne bu bizim halimiz? Ben çoluğuma çocuğuma bir şey götüremedikten sonra bu ülkede niye yaşayayım ben?
Şükredeceğiz diyorlar abla.
Tabii ki şükür.
Karın doyuruyor mu?
Tamam şükür, karın doyurmuyor ama yine şükür elhamdülillah. Bir su, bir bardak su içsem de yine şükür. Ama ne yapabiliriz? altmış yaşındayım, bak işten geliyorum. Dizlerim nasıl ağrıyor biliyor musun? Çalışmayıp da ne yapacağım? Suriyeliler oturuyor, götleri böyle arkada büyümüş. Onları beslesin, beslesin. Bizim devletimiz beslesin onları. Biz de sürünelim böyle köpek gibi. Diğerlerde sürünelim, aç, aç, açlıktan kriz geçirelim.
Erdoğan düzeltir mi sizce? Erdoğan düzeltir diyorlar.
İnşallah düzeltir. Tek ümitimiz odur ama hiç zannetmiyorum düzelteceğini. Düzeltmez.
Güveniyor musunuz Erdoğan?
Bir şey diyemiyorum. Hiç yorum yapmak da istemiyorum ama sırf bu esnafları düzeltsin, zamları aşağı indirsin. Biz çalıştığımız yerden zam istemiyoruz. Esnafları düzeltsin, marketleri düzeltsin, indirim. Her hafta zam, her gün bir zam, her gün bir zam. Olur mu böyle? Ayıp.
Zamların sorumlusu sizce kim abla?
Devlet kim olabilir? Devlet, insanlar kendi kafasına göre. Zabıta geliyor işte, bu horozu burada niye besliyorsun? Ulan zabıtaya dedim ki siz dedim niye dedim zamları durdurmuyorsunuz? Bir zamları kontrol edin, çevreye bakın da ondan sonra gelin benim horozumu kurcalayın. Terbiyesizler. Denetimsizlik var. Başımızda insan yok. Adam gibi adam yok.
Peki yirmi sekiz Mayıs'taki oy tercihinizi sorsam.
Sor.
Sordum.
Vallahi ben size söyleyeyim mi? Hiç kimseden korkmuyorum Kılıçdaroğlu. Korkmuyorum ya, atsın beni cezaevine, yatarım aslanlar gibi. Kılıçdaroğlu'nu tutuyorum. Niye? Bir kere deneyelim şu adamı. Deneyelim ya. Kötüyse onu da tekme atarız. İyiyse öbürü yine gelir. Kötüyse onu da tekme atar. Başka birileri gelsin. Değil mi?
Seçimlerde özellikle şu slogan kullanılıyordu biliyorsunuz. Erdoğan giderse vatan bölünür, ülke parçalanır. Bu konuyu nasıl değerlendiriyorsunuz? Böyle bir şey mümkün müydü sizce?
Ben o kadar çok net şey yapmıyorum da bu zamlarda karşıyım.
Amca zamları soruyorum.
Günlük alıştık.
Nasıl etkiliyor vatandaş?
Her konuda
Erdoğan tasarruf yapın dedi. Yapabiliyor musunuz tasarruf?
kendisi yapıyor mu orayı soralım. Biz, biz zaten dinlemedi e, yapıyoruz.
Erdoğan iki yüz milyar maaş alıyor Erdoğan.
Olmuyor yine tasarruf edeceğiz.
Biz ne alıyoruz? Ne alıyoruz? on bir dört yüz. yedi yüz yol parası veriyorum. Ne kalıyor geri? Hiçbir şey kalmıyor. Ay başını ay sonunu getiremiyoruz ya. Getiremiyoruz ay sonunu.
Her gün zam ama zam zam bak zam olmazsa amenna yeter de artar bile, Allah'a şükür ederiz.
Olmayandan tasarruf olmaz. Olandan yapacaksın.
iki bin sekiz yüz maaş alıyordum, her ay çeyrek alıyordum. Şimdi niye alamıyoruz?
Alım gücümüz düştü.
Tabii. Düştü, gücümüz düştü ya. Çocuklarımıza ekmek götüremiyorum ben.
Erdoğan dedi ki otuz bir Mart'ta yetkiyi verin dedi, düzelteceğim dedi.
Çok verdik yetki zaten ona. Fazlasını verdik zaten yetkinin ama e, hiçbir şey düzelmedi. Tam tersine çöktü. Yani şu anda şu anda bazen tasarruftan bahsediyor ama kendileri hiç tasarruf yapmıyor. Aynı konvoylar, aynı senaryolar devam ediyor. Değişen bir şey olmuyor. Vatandaş da kalmadı ki, kalmayan bir şeyine nasıl tasarruf olacak? Şunu onun şeyini bize anlatırsa biz belki bir tasarruf yolu buluruz o zaman.
Sen böyle diyorsun. Diyorlar ki ülkede ekonomi bozuk olsa bu kadar insan burada gezer mi diyorlar.
E boş gezdikçe sonra neye yarar ki? İnsan gezmesin o zaman canım. Sokağa çıkmayı da yasaklasın o zaman. Mahkum olsun insanlar. En mantıklısı
Düzeltirse Erdoğan düzeltir diyorlar.
kimi?
Ekonomiyi.
Şu anda bu Türkiye'de artık düzelme şansı yok. Bundan sonra vatandaş Allah'ın vermiş olduğu şansa, kısmete yaşayacak. Başka hiçbir şey yok.